Hepinize selam arkadaşlar. Taçsız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Ranch Simulator'a gelen Unreal Engine 5 güncellemesini kontrol edeceğiz. Yani Unreal Engine 5 bir oyun motoru. Normalde Unreal Engine 4'ü kullanıyordu. 5'e geçtiler. Şöyle bir bakacağız neler olmuş grafikte. Bu arada dengesiz falan diyor. Şunun Türkçesine baktım. Bir bakalım, bu oyun kayıt sürümü kullanarak oluşturuldu ve yüklenmeyebilir. Alternatif olarak bu kayıt yüklenebilir ancak sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Devam etmek istiyor musunuz? Bir devam edelim, bir kontrol edelim. Bakalım neler değişmiş, neler olmuş. Ben de bu kayıttan devam etmek istiyordum ya. Hani öyle bir düşüncem vardı açıkçası. Yani en azından petrol yapma falan gelmiş. Bir onlara bakabilirdik. Bakacağız. Eğer bir dengesizlik varsa duruma göre. Şu anda açılmıyor. Dondu. Ha, uzun lafın kısası arkadaşlar. Eğer derseniz ki devam edelim. Kaldığımız yerden bir problem yoksa kayıttan. Kaldığımız yerden devam ederiz. Yani bunu beğenerek ya da yorum atarak belirtebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Bu arada açılmıyor. Ayarlar falan da komple sıfırlanmıştı. Ve şu anda açılmıyor. Düşünsenize bir de bir açıyormuşuz böyle her şey birbirine girmiş. Çiftlikte girsin, problem değil. Ben arabayı alacağım ve etrafı turlayacağım zaten. Ha, bu kayıt olmazsa sıfırdan başlarız. Gerçi sıfırdan başlamak çok zor ya. Bayağı zahmetli bir iş. Onun da çözümü var aslında. Komple domuz işine gireceğiz zaten. Öyle bir şey olursa hiç keçiyle meçiyle uğraşmayacağım arkadaşlar. Ve şu anda açılmıyor. Arkadaşlar açılmadı. Mecbur yeni oyun deyip gireceğim. Oyun açılmadı. Bak. Gördün mü? Hemen açıldı. Diyor ki eski ev kaldırılır. UTV garaj da olur. İki tavuğun ve yumurta sepetin bulunduğu küçük bir tavuk kümesi çiftliği yerleştirir. Baltayı, plan kitapçığını, ucuz testere levyeyi alırsın. Ayrıca tabanca, birkaç mühimmat ve 1100 dolar alırsın. Geç bunları, şu anda bizim bunlarla bir problemimiz yok. Arkadaşlar ben nereye geldim? Abi nereye geldik? Çiftliğe bak. Bu yüzden açılmadı. Gerçekten de bayağı dengesiz olurmuş. Oha, çok iyi. Gönül ister ki çok kaliteli bir grafiklerde göstereyim ama yani o kadar sistemim yok. Oha, tarlayı buraya koymuşlar. Abi çok iyi olmuş.
Aa, niye böyle bir garip oldu bunlar? Bir saniye. Çok gölgelenme var ya. Bu gölgelenme neden acaba? Ona bakmam lazım. Klasik motorumuz var burada. Ben hemen şu aracı bir tamir edip geliyorum arkadaşlar. Tamirli mi acaba? Aynen, tamirliymiş. Gitmeye gerek kalmadı. Hemen hızlıca gidelim. Oo, çok kötü bir şey var ya. Gölgelenme var. Niye? Araca ne olmuş böyle ya? Bu garip bir şey olmuş la bu araç. Neyse şöyle bir uzaklaşalım gidelim. Yalnız bayağı bir değişmiş ya. Oo, haritaya bakmak istiyorum arkadaşlar. Araba dükkanı, market, benzinlik. Çıksana güzel kardeşim. Ana, oyun takıldı. Acaba arabalarda ne var? Şöyle hızlıca bir bakalım. Bu arada sanki yeniden çekilirmiş gibi geliyor be. Yeni bir seri. Merhabalar kardeş. Şöyle bakalım, inşallah güzel bir araç gelmiştir. Bana 1100 lira para vermiş. Demek ki veriyormuş arkadaşlar. Şimdi ne tarafa doğru gidelim biliyor musunuz? Şöyle aşağıya doğru inelim. Ufak bir sıkıntı var gibi ya. Bak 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 bak. Arkadaşlar bu işte bir gariplik var ya. Dönmüyor. Sola dönmüyor. Aha, Best Burger'imiz burada. Tamam, bu şehir merkezi. Oha, çok iyi olmuş ya. Aslında bunu çok görmüştüm ama şu anda canlı canlı görmek daha da keyifli oldu. Oha, insan var. Aga duygularım darmadağın lan. Şunu insan sandım. Yemin ediyorum insan sandım. Abi ben şu sensitivity'yi ayarlayayım da. Oha, çok iyi olmuş ya. Şu şeyi çözemedim. Bloom'u bir kapatalım da. Belki Bloom'dandır ya.
Sonra fare sensitivity'sini de düşürelim. Şöyle. Çok iyi ya. Işıklar mışıklar da var. Çalışıyor mu bilmiyorum ama. Abi çok iyi. Aha, hurdacı. Çok güzel olmuş. Bu görüntü ayarlarını yaparız ya. Çok bir şey var böyle. Garip. Gözlerim ağrıdı. Enteresan bir şey var ya oynanışında. Şöyle bir geçti. Oo, bak bak bak. Çok güzel olmuş ya. Çok detaylandırmışlar. Biraz daha görselliği. Biraz şey oyunlar gibi olmuş ama böyle nasıl söyleyeyim? Hani çizgi tarzında oyunlar var. Petrol varili gelmiş. Havai fişek mi? Oo, havai fişekler gelmiş. Havai fişek ne alaka? Yoksa bir dakika ya, bu havai fişek niye olur? Yılbaşı etkinliği tarzında bir şey mi planlıyorlar? Yılbaşı da yaklaşıyor. Çok bir şey kalmadı. Ne, 2 ay mı ne kalmış? Ya da farklı şeyler. Neyse biz bir gidelim. Ama güzel olmuş ya. Birazcık içini doldurmuşlar böyle. Önceden 2 tane zaten şey vardı. Sadece alım yapabildiğiniz yer vardı. Onun dışında hiçbir şey yoktu. Yani bayağı bir değişmiş. Bu arada V1 olarak gözüküyor oyun sürümü. Şöyle yukarıdan gözüküyor mu bilmiyorum ama anlaşılıyor ama. Yok. Güzel olmuş. Yani ben beğendim. Benzinliğe bir gidelim. Benzinlikte ne var acaba? Bence benzinlikte de güzel şeyler gelmiştir. Ama aracın dönüşünde bir sıkıntı var ya. Çözemedim. Yani kontrol edemiyorum aracı. Çok dengesizlik var. Lastiklerinden kaynaklı muhtemelen. Baksanıza küçücük lastikleri var. Klasik, ben yine yoldan gitmiyorum. Ormandan gidelim. Ben beğendim. Yani açıkçası yeniden oynanabilir. Benzinlikte bir değişiklik var mı? Yok. Benzinlik yine her zamanki gibi klasik benzinlik.
Yani başka bir esprisi yok. Markete bakmadık. Markete gidelim. Aslında harita aynı ya. Sadece bazı yerlerinde ufak değişiklik olmuş yani. Gidişat gidişat aynı gibi gözüküyor hemen hemen. Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Oynanır. Bir de ben şu grafik ayarlarını bir yaptım mı şöyle. Çok güzel oynanır. Oo, çok güzel olmuş. Gelsin gelsin derseniz videoyu beğenerek ya da yorumlarda yazarak belirtebilirsiniz. Oo, merhaba Alice. Oha, bu neymiş? Bunu şimdilik aldık ama neyse. Bunu buraya getirmişler. Ya keşke yalandan şurada içebilsek bir kola ya. Mesela ben beklerim yani abi. Yalandan içelim. Wow, daha da detaylı olmuş. En azından güzel yapmışlar ama. Güzel. Yani güzel yani arkadaşlar. Ben beğendim. Bence güzel olmuş. Avcının yerine gidelim mi? Avcının yerine bir bakalım, ondan sonra videoyu sonlandıralım diyeceğim. Arkadaşlar avcının yerine gidemeyeceğiz muhtemelen. Benzinimiz bitti. Koşarak da gidebiliriz. Bak. Ama bir gariplik var. Bak mouse'u çeviriyorum. Çok enteresan gidiyor. Böyle çözemedim. Ama yine de güzel oynanır yani. Bu bakış açısıyla alakalı bir problem var. Oo, yapmışlar ya. Ama grafik kalitesi niye bu kadar kötü? Önceden bu kadar da değildi ya. Bak Unreal Engine 5 motoru çok mükemmel bir şey. Yani böyle 4090'ı falan olsa da böyle size ultra grafik ayarlarına göstersem. Zaten FPS'im 20'lerde. Güzel bir soba moba koymuşlar. Güzel detaylar. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Dediğim gibi eğer dersiniz ki oynayalım oynayalım. Var olan kaydı açamıyorum. Çünkü bekledim bekledim açılmadı. Muhtemelen de açılsa da bayağı bir sorunlar yaşayacağız zaten.
Yeni güncelleme güzel olmuş. Oynarız. Ama ben şu aşağıda bir şey gördüm. Ben şu aşağıdakine de bakacağım, gideceğim arkadaşlar. Ben videoyu sonlandıracağım. Tesadüfen gördüm bunu yani. Acaba ne yapacağız burada? Bunda ne işe yarıyor? Koymuşlar bunu ama bir yapıya benziyor. Ama yapı yarım kalmış. Ha? Aynen. Nasıl bir sesti? Yapı yarım kalmış. Belki buraya bir şeyler gelebilir. Şöyle bir haritadan bakacağım. Yok. Bu yapı böyle. Muhtemelen gözlem yeri gibi bir şey. Neyse arkadaşlar. Yani sizce nasıl olmuş? Yorumlarda belirtin. Yani çok güzel olmuş. Veya hiç beğenmedim. Eskisi daha güzel gibi. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada kanala farklı oyun serileri geliyor. Onu da belirteyim. Bir gidip kontrol edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir de sanki keşfedilecek çok güzel şeyleri var gibi. Neyse, kendinize tekrardan iyi bakın.